Programın yavaş yavaş sonlarına geldik. Hemen Ceyda'dan dinleyelim. Ceyda, teşekkür etmek istediğim birileri. Efendim dizi filmle ilgili birilerinin ismini anmak ister misin? Yeni projeler var mı sende de?
Şöyle bir şey, adını Feriha koydum, bu sezon devam ediyor. Buzda dansa başlamıştık. 2 aydır antrenmanlarına gidiyorduk.
Ne oldu ona? Buza dansı?
O şu an Ocak ayına ertelendi.
Ha, ertelendi sadece.
Ara verdik. Yalnız şöyle bir şey, eskiden Bursaspor dedi, şimdi Antalyaspor'a geçti. Ali Tandoğan.
Evet.
Eşi Tandoğan'ın bugün doğum günü ve onlar beni izliyor. Buradan eşinin doğum gününü kutluyorum.
Ali Tandoğan da güzel adamdır. Çok severim Ali Tandoğan'ı.
<laughs> Deniz'in doğum gününü kutluyorum.
Gerçekten de.
Gerçekten benim için iki önemli insandır. O yüzden yani annem babama çok teşekkür ediyorum. İyi ki arkamdalar.
Harika. Annenle babana da buradan izliyorsa selamlar, sevgiler. Türkücüm, senin var mı buradan teşekkür etmek istediğin birileri, söylemek istediğin bir şeyler?
Evet, bugün Musallat 2 vizyona girdi. Herkes bir gitsin görsün bence. Çünkü bugüne kadar Türkiye'de yapılmış en iyi gerilim filmi oldu. Hani iddialıyız.
Ya bu Türkiye'de, hocam ne diyorsun Türkiye'deki gerilim filmleriyle ilgili? Yani en iyi yapılmış gerilim filmi oldu cümlesi bile aslında bir arkasına döndüğün zaman cümlenin, yani Türkiye'deki gerilim filmleri çok yerini ne yazık ki bulamıyor.
Ama şimdi bu ben bizim yapımcıdan dolayı biliyorum.
Evet, biraz öyle bir durum da var aslında.
Beyazıt'ın bu şey yani bizim buraların hikayelerinden hareketli bir film olduğu için anladı herkes. Yani detaya girmeyeyim, ben tırsıyorum bu mevzulardan.
Evet.
Yani bizim buralarda kulaktan kulağa anlatılan gecelerde büyüklerimizin hani bahsettiği şeyler vardır ya.
Evet, evet.
Ha, onlardan hareketli bir şey olduğu için ilgilerini çekebilir. Bir de çok emek verdiler gerçekten.
Evet, korku filmi de film dallarından bir tanesi ve inşallah bu konuda da biz de artık bir iki bir şey yapıyor oluruz.
Evet, bir de bugün ilk gün olmasına rağmen bayağı bütün salonlar doluymuş.
Filmle ilgili ha.
Öyle bir haber geldi bize.
Harika.
Hani evet, yani çok teşekkür ediyoruz hani geldikleri için izleyicilere.
Korkudan gitmişlerdir belki de, hani <laughs> gitmezsek başımıza iş gelir. Evet, biz teşekkür ederiz.
Bunu iletmek istediler.
Alper Mesci'ye bir kere daha başarılar diliyoruz.
Evet, bir de Onur Ünlü'ye, Alper Mesci'ye ve Ali Adnan Özgür'e beni filmlerine seçtikleri için ayrıca teşekkür ederim bu yaz. Üçüyle de çalışma fırsatım oldu.
Evet, Onur'a da tekrar geçmiş olsun dileğimizi iletelim.
Evet, Onur geçmiş olsun.
Hocam, son parçayı alacağız. Ama senin de buradan iletmek istediğin bir şey söyle. Konser, herhangi bir şey var mı yakınlarda bir yerde?
Yani konserlerimiz oluyor tabii ki. Günay'da programlarımız da oluyor ama beni heyecanlandıran, özellikle vurgulamak istediğim 21 Ocak'ta, 21 Ocak 2012'de Bostancı Gösteri Merkezi'nde yeni albümün tanıtım konseri var.
Hı.
Bu şu anda en önemli,
Hı hı.
keyifli hazırlandığım. Bu arada daha yeni yeni idrak etmeye başladım. Galiba bizim bir kedimiz daha oldu. Değil mi? Yani oldu.
Evet, oldu. Bayağı canlı yayında sana bir kedi daha.
Evet. <laughs>
Evet. Biraz ömründe.
Canı sağ olsun.
Abi benim evde geçen seneye kadar 3 köpek, bir kedi, bir papağan, bir iguana.
Ay, iguana ben de anneme getirdim başına.
Ben de besledim ve acayip şekerler.
Evde pirana, iguana, kaplumbağa ve köpek.
Yani burada dururdu benim böyle.
Bir okyanus akvaryumu, sonra normal akvaryum, bir de kuşlar vardı evin içinde.
Hı hı. Yani işin şaka...
Ben acayip severim.
Evet, işin şakası tabii ki çok mutlu oldum. Bir kere keyif aldığım ve mutlu olduğum bir şey, bir hayvanseverle birlikte yaşıyor olmanın farklı
Farklı bir şey değil mi?
bir tadı, farklı bir lezzeti
Ömür'e de
Bu arada
var.
helal.
fırça yemiş. Bu arada fırça yemiş.
Yemiş.
Yok,
Çünkü
Tabii tabii.
hayır, ara olmadı.
ara verildi mi ya? Ara olma ya da bir şey oldu, kulağına bir şey söylenmiş.
Ara olmadı. Hayır.
Yok yok, bu düşündü düşündü.
Ferhat bırak. Ha, tabii tabii. Geceyi düşündü, program bitiyor dedi.
Program bitecek, eve gideceğimi düşündü.
Ben <laughs> bu dedi beni dedi tavuk gibi dedi.
Ya hayır.
Ah Ferhat'ım, tamam Ferhat'ım, anladık
Şimdi
Vallahi seni o tavuk
biz.
hayır hayır, estağfurullah.
kelebek gibi açar.
Tamam Ferhat'ım.
Ya <laughs> ne alakası var arkadaşlar, aşk olsun ya.
Ferhat çözdük biz işi, tamam baba.
Yok vallahi böyle değil Kadir. İlk başta
Çünkü o kurdu, ben gördüm onun bir daldı o. Ulan ben de kediye girdim ama Ömür de bana girecek. İyiyse ben bunu bir topar.
Evet.
hayır, ben Ömür'le konuşmuştum daha önce zaten, evde bir tane daha hayvan istikakımız vardır diye konuşmuştuk. Bu sürpriz muhtemelen onun var, konuşmuştuk, şimdi hatırladım.
Demin öyle demiyordun abi.
O düşündüğüm şey oydu işte, hatırladım.
<laughs> Hatırlar. Ha, neler hatırlıyor.
Aşk, bu adamı katil eder ha vallahi yani.
Sana bir şey söyleyeceğim. Sana biz düşünme zamanı bırakalım. Senin evde 3 hayvanlık istikak çıkar vallahi.
Var çıkar.
Korkudan, korkudan çıkar. Peki. Kadir'im, aslan kardeşim, güzel kardeşim.
Beyazıt'ım.
Söyle.
Kardeşim. Canının sağlığı kardeşim. Yıllık geleneksel olan Beyazıt ziyaretimizi yaptık. <laughs> Mutlu mesut olduk. Allah hepinizin yolunu açık etsin gençler. Zihin açıklığı dilerim hepinize.
Amin.
Kardeşim senin de dizin başlıyor değil mi?
Başlıyor.
Ne zaman başlıyor? Yani hepimizin çok merakla beklediği bir iş.
Bizim de
Allah senin de yollarını açık etsin.
sağ olasın. Bizimki Ocak ayında inşallah.
Zaten muvaffakiyet verecektir. Güzel insansın.
Kardeş annen izliyor mu evden? Eskişehir'den?
Tabii izliyor.
Vallahi.
İzliyordur.
Ellerinden öperim. Çok çok selamlar.
Sağ olsun, var olsun. Biz de Allah başımızdan eksik etmesin.
Eskişehir'e gidip geliyor musun?
Tabii bayramda oradaydım. Gayet iyi maşallah var.
Hacı abi o zaman sana bir şey söyleyeceğim ya.
Söyle babako.
Bir hafta bir Eskişehir programı patlatsak ya şu programda.
Ne kadar güzel olur ya.
Ha?
Ne kadar güzel olur.
Eskişehir'den çıkmışlar, çıkamamışlar.
Tabii. Tabii.
Oradaki dostlar, herkes, tribündeki bando takımı, SS tribünü burada.
Tabii. Tabii.
Şöyle bir güzel.
Bir de yani Eskişehir senin ve benim olduğum zamanlarki Eskişehir de değil artık bambaşka bir şehir. Artık gidip de birkaç gün böyle gönül ferahlığıyla, rahatlığıyla gezip tozup eğlenebileceğiniz, mutlu olacağınız bir şehir.
Evet.
Onun için arada da bir fırsat olursa Eskişehir'i sıkıştırın diyoruz.
Çok güzel bir şehir oldu, çok. Evet, Eskişehirspor'a da başarılar diliyoruz.
Evet.
Bu arada unuttuğum bir şey var mı diye
Var var, Avrupa'yı unutmayın ya. Arada bakın pazar günü TRT1'de.
Beyaz, ben bir doğum günü kutlamak istiyorum ama sevgili Sertab Erener'in
Tabii ki. Öyle mi? Doğum günü mü?
doğum günü yarın diye hatırlıyorum. O yüzden İstanbul Hayaller Demir Demirkan ve Sertab Erener'e de hem rekoruma gelip destekledikleri için hem de doğum gününü buradan kutlamak istiyorum özellikle.
Peki, doğum günü kutlu olsun sevgili Sertab'ın da nice yıllara.
Ben bir şey söyleyecektim, unuttum ama şimdi hatırladım. Yanlış da söylemek istemiyorum. Aranızda bilen varsa söylesin. Yarın Dünya Engelliler Günü mü?
Evet.
Heh. Tamam, Dünya Engelliler Günü. Şafak Pavey'i hepiniz tanırsınız. Nereye Gidersem Gökyüzü Benimdir kitabı çıktı. Şafak Pavey'in şiddetle tavsiye ettiğimiz bir kitap. Başına geldiği kazadan bugüne kadar olan bütün yaşam mücadelesini bu kitabın içine sıkıştırmış. Okumak isteyenler için Nereye Gidersem Gökyüzü Benimdir kitabını öncelikle bunu söyleyeyim. Yarın Engelliler Günü, tüm engelli dostlarımıza, arkadaşlarımıza daha iyi şartlarda
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.